Dünya Dönüyor. Kübra Erbayrakçı. Bir ölü gibiydi dünya. Dönmekten vazgeçmeyen, olduğu yerde güneşi çağırandı. Kavurucu bir ateşte yanmak işine gelirdi. Üstünde taşıdığı bu insanlık ölmek üzereydi ve o güneşi düşünürdü. Bir gün dönmekten vazgeçse, gelmese güneş ve sadece kendine odaklansa, belki bu sistemi alt edebilirdi, biliyordu. Buna gücü yeterdi. Ama güçsüz kalmayı seçti. Döndü ve hareket halinde dönmeye devam etti. Gün içinde güneşi gördü, gülümsedi. Akşamları yıldızlara selam verdi. Günün doğmasını bekledi. Yalnızdı ve çaresizdi. Ne yıldızlarla dost olabilmişti, ne de güneşe sarılabilmişti. Olduğu yerde oradan oraya savruldu. Yükü ağırdı ve bu yük fazlalıktı. Hep yıldızlarla konuşmak istemişti ama yapamadı. Onlara yaklaşamayacak derecede uzaktaydı. Bir gün bulutlara bakar, diğer gün yıldızlara. Bulutların mavimsi güzelliği onu büyüler, yıldızların ışıltısında kaybolurdu. Birilerini sevmek isterdi ama yapamıyordu. Birilerinden hep uzakta kalıyordu. Ne var ki, sanki güneş ve ayın aşkına benzer bir aşka sahip olsaydı. Ama olamamıştı. Aşkı ve sevgiyi tatmadan dönüyordu işte. Ne zamana kadar böyle devam edecekti bilmiyordu. Bildiği tek şey yüzünün diğer tarafının hep karanlık oluşuydu. Diğer yanının ise aydınlık oluşuydu. Dünya aydınlık ve karanlık arasında kalıyordu. Onun bir aşk hikayesi olmayacaktı. Kendisini düz ve yuvarlak tartışmalarında buluyordu. Dönüyordu ve hayatı dönmekten ibaretti. Dönüyordu ve hayatı dönmekten ibaretti. Tıpkı dönme dolap gibi.